Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta ölü kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Ee, toplamda yirmi dört tane açacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlayalım, ilk başta iki tane açmaktan başlayalım. Evet arkadaşlar, açıyoruz ölü kutumuzu. İlk ölü kutumuzu dokuz yazdı. Tamam, sekiz, yedi. Ee, bakalım ne verecek. Tamam, sprey geç. iki. Ya arkadaşlar sprey veriyor da parlamadı ya. Kostüm istiyorum ben, kostüm arkadaşlar ya. Hadi parla lütfen parla. dokuz yazdı. Ee, parladı. Parladı arkadaşlar. Parladı. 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 Ee, hiper şarj yine iyi arkadaşlar. Yani hiper şarj yani yine iyi. Ee, ama Jesim şey yani on bir seviye değil maalesef. Ee, tamam, rozet, sprey, oyuncu simgesi, tamam. Evet arkadaşlar açıyoruz. Ee, açtım. on yazdı, on yazdı, on yazdı. Tamam, bu sefer dokuz yazma. Parladı, parladı. Bu ne? Bu ne? Ee, ha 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 tamam. Zombro, zombro. Aha yine parlıyor. Yine parlıyor. Yine parlıyor. Yine ne bu? Aa, açık O L E D. Arkadaşlar bu güzel arkadaşlar. Ee, tamam. Açık O L E D yani güzel Zombro'ya göre. Zombro kostümü çok hoşuma gitmiyor bu arada. Onu da belirteyim.
Vay amına, oğlum çok üzüldüm lan.
Tamam, açtık arkadaşlar, dokuz yazdı. Umarım parlar. Geç. Parla. Dostum parla artık. Parla dostum. Ben seni parlamanı istiyorum. Ben altın istemiyorum hadi. dokuz hadi parla. Ya. Hadi. Ya parlamıyor ya. Kostüm falan ver ya bana. dokuz. Parla dostum. Bak ya dostum on yaz ya. on yaz ya. Dostum dokuz yazma ya. Bu ne ya? Hani on yaz. Aha parladı. Tekne parladı. Yine hiper şarj verdi. on on bir seviyede. Tamam. Geç. Devam. Ya adamım ya. Kostüm ver bana. Kostüm, kostüm. Ben kostüm istiyorum. Kostüm. Hadi. dokuz parla. Lütfen parla. Lütfen parla. Parla. Parla ya. Parla ya. Benim asabımı bozma. Parla ya. Rozet sprey istemiyorum. Altın istemiyorum. Nipi atlayı istemiyorum ben ya. Hadi parlayasın. dokuz. Of arkadaşlar bunu niye parlamıyor? Geç ya. Bana ne ya? Ben parlamasını istiyorum. dokuz. Ya ya oyun on yaz ya. dokuz yazıyor. Aha parladı. Aksesuar çıktı ya. Ya oyun kostüm ver ya. Kostüm ver oyun ya. Oyun yapma ya. Hadi. Hadi oyun ma hadi. Hadi oyun. Senden dokuz yazdın ama parlayabilirsin dostum. Yapma bana bunu dostum. Yapma. Yapma adamım ya. Adamım yapma ya. Yine mücevher veriyorsun güzel. Ve son anda son anda geldi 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 Vampirimo geldi. Geldi. Çok güzel arkadaşlar. Bu iyi mücevher verdi. Vampirimo kostümünü verdi en azından. <coughs> Hadi oyun ee, dokuz yazdı tamam.
Ee, parla. Parla parla parla. Sonra parladı. Parladı ve e, Miko, Miko'yu verdi be. Çok iyi be arkadaşlar. Miko verdi be. Çok güzel be. Adamsın sen ya. Adamsın sen ya. Arkadaşlar e, farklı hesaba girdik. Burada da bir star hediyesi açalım. Süper Ender yazdı ya. Bundan aşağısı yok ya. Hayır ya. Evet arkadaşlar, bir tane daha star hediyesi geldi. Ya Ender yazıyor lan ya. Bıktım ya. Ender Ender Ender. Her şeyi Ender yazıyor zaten oyun ya. Yapma ya, yapma ya. Ayıp oyun ya. Evet arkadaşlar, bu hesabımızdan açıyoruz arkadaşlar ölü kutuları. Ee, hadi. Ee, açalım hadi. Hadi oyun on yaz. Ee, on yazmanı bekliyorum senden oyun. Hadi lütfen on yaz, on yaz. dokuz yaz. Ne bak parlarsın. Maalesef bu kadar altın verdiyse parlamazsın sen. Genelde öyle oluyor bak. Hadi sen sen parla. dokuz yazdın tamam. Sen parlayacaksın gibi duruyor. Sen parladın. Parladın işte bu, hadi ne veriyorsun? Ee, yine e, maalesef aynı e, Colette kostümünü verdi. Bari farklı şeyler verse iyi olurdu bu hesaba. E, diğer hesaptan ayrıyetten. Evet arkadaşlar, bunu da açıyoruz. dokuz yazdı. Sen parlayacaksın. Sen parlayacaksın hadi. Ama altın fazla verdiğine göre parlamayacaksın yani. Bu kadar altın veriyorsa parlamıyor ya. Ee, sen hiç parlamazsın dostum yani. Boşuna geçelim yani sen de. Bakın arkadaşlar. Ee, sana bakalım. Oo! on bir yazdı. Hadi. Ee, nerede parlayacak? Altıda parladı. Hadi. Ne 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 bu ne? Bu ne? Ee, bu ne? Müfettiş Colette arkadaşlar, bu bayağı güzelmiş arkadaşlar. Diğer Colette kostümüne göre gayet, gayet iyi arkadaşlar be. Çok iyi. Bir daha parlayacak mısın? Bir daha parlarsın hadi. Ya bir daha parlama. Neyse neyse sorun yok. Güzel. Güzel. Ee, devam edelim. dokuz yazdın. Sen parlayacaksın hadi dostum. Hadi. Hadi ya. Parla be. Parla adamım. Adamım parla ya. Adamım bana bunu yapma ya. Adamım çıldırtma beni ya. Hadi. Hadi dostum. Hadi dostum sen parlayacaksın. Ee, sen parlayacaksın dostum. Sana güveniyorum. Hadi sonunda parla. Ya ben sana güveniyorum dedim.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan. Yakıştı mı, sadece sana bunu soruyorum.
Parlarsın dedim. Güvendiğim arlara da pardon. Güvendiğim dağlara arayanı. Güvendiğim arlara daha yağmadı. Arkadaşlar devam edelim. Neyse neyse. on yazdı. on yazdı hadi. on. Hadi parla. Parladı. Tamam işte parladı. Ee, ya zombrok verdi ya. Zombrok verdi ya. Devam. Arkadaşlar çok hoşuma gitmiyor yani açıkçası bu kostüm ya.
Ağlama hadi oyna.
Neyse devam edelim. dokuz.
Umudum yok arkadaşlar bunda. Ee, parlamaz bu. Hadi parla. dokuz. Parlamayacak arkadaşlar. Boşuna ümit etmeyelim yani. Ee, tahmin edebiliyorum az çok altınlardan dolayı. Sen hiç parlamazsın adam. Hiç imkanı yok. Sen parlamazsın ya adam. Ya bu kadar altın veriyorsa nasıl parlayacak yani? dokuz. Ee, çok düşük ihtimal ama o da olmaz ya. Parlamaz ya. Adamım bak. Bak ne zamandır parlamıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar açıkçası e, verdiği ödüller beni memnun etmedi. E, bunu söyleyeyim arkadaşlar yani. E, bu video bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.